Selamlar, Beyaz Kurt ben. Bugün yine eski takipçilerimin hatırladığı bir olaya benzer bir konuyu konuşacağız. Hatırlarsınız belki daha öncesinde insanlara sürekli olarak küfür eden ama kendisine küfür edildiğinde dava açan bir yayıncıyı eleştirmiştim. Çünkü bana göre bu durum çok saçmaydı yani sonuçta sen de insanlara küfür ediyorsun ama insanlar sana dava açamıyor. Ama insanlar sana küfür edince sen ünlü bir insan olduğu için onlara kolay bir şekilde dava açabiliyorsun. Ya bu hakaret davaları zaten Türkiye'de çok saçma bir şekilde işliyor. Bazı insanlar da maalesef ki bunu kullanıyordu. O yayıncı hala böyle bir şey yapıyor mu bilmiyorum, emin değilim ama bugün bir avukat hakkında konuşacağız. Evet. Bir avukat bunu yapıyor. Kendisi insanlara ağız dolusu küfürler ediyor ama kendisine küfür edildiği zaman dava açıyor ve bu şekilde para kazanıyor. Feyza Altun. Belki tanırsınız. Ben kendisini bir OnlyFans'ın avukatı olduğu için tanıyorum. Şöyle bir fotoğrafları vardı hatta, belki hatırlarsınız. Avukatlığı hakkında herhangi bir bilgim yok. Kendisi hakkında da çok şey bilmiyorum ancak bu yaptığı hamle bana çok saçma geldi. Geçenlerde Twitter'da bir tane geri zekalı kızlar üniversite okuyamaz haramdır diye bir tweet attı. Tweetten resmen iğrençlik akıyor. Hatta bu tweet'e ben de tepki gösterdim. Feyza Altun da buna tepki gösterdi. Kes sesini bilmem ne evladı yazarak bu tweet'e bana göre yerinde bir tepki verdi. Bakın verdiği tepkiye hiçbir şey demiyorum farkındaysanız. Hak edilmiş bir küfür. Ancak asıl olay tam da bu noktada patladı. Başka bir Twitter kullanıcısı Feyza Altun'un geçmişte attığı trans çocuklar vardır tweetini alıntılayıp Feyza Altun'un yazdığı şeyin aynısını yazdı. Yani kes sesini bilmem ne evladı yazdı. Ki trans çocuk diye bir şey olamaz. Yani neden olamaz bunu konuşuruz bir ara. Bu gerçekten iğrenç bir durum. Yani 7 yaşındaki bir çocuğu neden ameliyat edersin ki? 7 yaşındaki bir çocuk trans olduğunu nereden anlasın? Neyse bunu başka bir videoda konuşuruz. Feyza Altun ise ne yaptı biliyor musunuz? Kendisine küfür eden bu isme dava açacağını söyledi. Halbuki kendisi de daha öncesinde başka bir insana aynı küfür etmişti. Yani sen insanlara küfür edince sorun yok ama başkaları sana küfür edince onlara dava mı açıyorsun? Nasıl avukatsın ki sen? Ya da sen gerçekten hak hukuktan anlıyor musun? Kağıtta yazanlardan bahsetmiyorum bakın, etik durumdan bahsediyorum. Haklı olarak bayağı bir insan bu duruma tepki gösterdi. İşte sen de aynı küfür yazmıştın falan dediler. Kadın da buna cevap olarak dedi ki ben sadece o insana nereden geldiğimizi hatırlattım. Tamam, sana küfür eden kişi de seninle aynı küfür etmiş. O zaman bu adam da sana nereden geldiğini hatırlattı. Yani bu çok saçma bir argüman. Neyse daha sonrasında kadın kendisine laf eden herkese sen cahilsin, sen aptalsın, sen anlamazsın, sen hukuk bilmiyorsun, bilmem ne de bilmem ne diye saçma sapan safsatalarla cevap verdi. En sonunda dayanamayıp bir açıklama yaptı. Ve yaptığı açıklamada resmen diyor ki siz anonim veya bilinmeyen birisine küfür ederseniz eğer ki dava yemezsiniz. Ancak anonim insanlar tanınmış insanlara küfür ederse işte o zaman dava yerler. Peki ben Feyza Hanım'a sorarım, buradaki adalet ne? Senin sırf mavi tikin var diye, sen ünlü bir insansın diye insanlara istediğin gibi dava açabiliyorsun. Ama anonim veya bilinmeyen bir kullanıcı sen ona küfür ettiğin için sana dava açamıyor. Peki o karşımızdaki insan gerçek bir insan değil mi? Ya da şöyle düşünelim, anonim bir insan mesela dava açamıyor ya. Peki neden dava yiyebiliyor? Yani düşünsenize, bu o kadar saçma bir durum ki size birisi küfür ettiği zaman dava açamıyorsunuz ama siz küfür ettiğiniz zaman size dava açıyorlar.
Ki bunun anonimle de çok bir alakası yok aslında. Feyza Hanım burada mesela atıyorum Emre Aydın diye birine küfür etseydi ve Emre Aydın da kendisini dava etseydi bu dava yine takipsizlikle sonuçlanacaktı. Çünkü mahkeme diyecekti ki sen Türkiye'deki tek Emre Aydın değilsin. Senin adını kullanan binlerce Emre Aydın var. Bu yüzden de ben bu davayı göremiyorum diyecekti. Emin olun bu böyle olacaktı. Ama söz konusu ünlü bir insan olduğu zaman ünlü insanlar tektir canım, ayrıcalıklıdır. Onlar istediği insanlara küfür eder ama kendilerine küfür edildiği zaman dava açarlar. Bak kardeşim, gerçekten iyi bir insansan burada iki ihtimalim var. Bir, ya insanlara hiç küfür etme ama sana küfür edenlere dava aç. İki, insanlara küfür et ama sana küfür edenleri de takma. Dava falan açma. Mesela kendimde örnek verecek olursam ben istediğim kişiye dava açabilirim. Çünkü bana hem yorumlarda hem Twitter'da hem Facebook'ta küfür eden bir sürü insan var. Beni seven olduğu kadar sevmeyen bir sürü insan var. Fakat neticeye baktığınız zaman ben de çok ağzı düzgün bir insan değilim. Ben de hak ettiğini düşündüğüm insanlara küfür ediyorum. Mesela bu ucubeye bir ağız dolusu küfür etmiştim, belki hatırlarsınız. Bu yüzden de bana küfür eden insanları maksimum engelliyorum, yani dava falan açmıyorum. Ki takmıyorum zaten, yani o kadar düşük bir insanı ben niye takayım? Bundan 4 ay önce mesela bir tane avukat bana şöyle bir teklifte bulunmuştu. Demişti ki siz bir eleştiri kanalı olarak çok fazla laf yiyorsunuz, çok fazla hakaret yiyorsunuz. Gelin biz bunların hepsine dava açalım. Kazandığımız paranın yarısı sizin, yarısı bizim olsun. Elbette böyle bir şey kabul etmedim çünkü bu rezil bir durum. Yani birbirimizi kandırmayalım dostlar. Siz de ben de illaki küfür ediyoruz. Peki siz her küfürünüz yüzünden 50.000 TL'nizden olmak ister miydiniz? İstemezdiniz. Ki sisteme baktığımız zaman sistem düzgün bile işlemiyor. Sadece belli başlı kişilere küfür etmek yasak. Diğer insanlar istediği gibi birbirine küfür edebilir. Nasıl olsa hakim takipsizlik kararı veriyor. Peki düzgün işlemeyen bir sistemin bu denli açığını kullanmak size doğru geliyor mu? Bana hiç doğru gelmiyor. Bu yüzden de Feyza Hanım'dan bir ricam var. Yaptığınız şeyi baştan sona bir düşünün bence. Çünkü aynı küfürü başka bir insana siz de ettiniz. Hak ediyor muydu? Ediyordu ama sonuç olarak küfürü siz de ettiniz. Başka birisi de size etti ve olay kapandı. Siz de bu adama geri küfür edin mesela, tamamen kapansın. Oğlum bir kelimeden dolayı dava etmek yani bana çok komik geliyor gerçekten. Bence insanlar bu kadar alıngan olmamalı. Hele ki sosyal medyadaysan. Her neyse, umarım şikayetçi olduğum konuyu anlamışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.